Herkese merhaba, Assessment ekibinden Yağmur ben. Bugün yaklaşık iki yüz yıllık tarihiyle kırk binden fazla çalışanıyla yüz doksan ülkede faaliyet gösteren R B'nin insan kaynakları iş ortağı Gökçe konuğum. Özellikle kendilerini Nurofen ürünüyle tanıyabilirsiniz. Bugün özellikle iki konu üzerinden ilerleyeceğiz. Bunlardan bir tanesi R B'deki işe alım süreçleri ve kariyer yolculuğu. İkincisi de Gökçe'nin kişisel kariyer yolculuğu. İlk olarak Gökçe'nin özellikle çok değişik bir kariyer yolculuğu var. Size ondan bahsedecek. Ama öncelikle ben R B'deki işe alım süreçlerini öğrenmek istiyorum Gökçe. Özellikle yeni mezun işe alımları yapıyor musunuz? İş başvurularından sonraki adımlar neler? Böyle kısaca özetler, özetlersen çok sevinirim.
Tabii ki. R B Health İş Birimi olarak bizim, e, yüz seksen tane çalışanımız var ve bunun yaklaşık seksen kişisi aslında sahada. Ben de, e, saha satış insan kaynakları iş ortağıyım. Yani R B'deki sağlık iş birimindeki insan kaynakları ile ilgili süreçleri aslında ben yönetiyorum. Sahada çalışan, ön cephedeki çalışma arkadaşlarımız bizim için çok önemli. Ben birazcık size aslında saha işe alım tarafından bahsetmek istiyorum bugün. Bu çalışma arkadaşlarımız müşteriye ilk dokunan kişiler ve aslında nabzı en iyi tutan kişiler. Onlardan gelen içgörüler bazen bizi çok net bir faydaya götürebiliyor. Bu nedenle saha çalışanlarımızın işe alımlarını çok titizlikle yapmaya çalışıyoruz. Saha satışta bizim iki farklı ekibimiz var. Bir tanesi farmasi ekibimiz ve diğeri de doktorlara aslında detailing yapan R X ekibimiz. Aslında iki iş benzer gözü-, gözükse de farklı sorumluluklar ve, e, bu sebeple birbirinden farklı yetkinlikler aslında ön plana çıkabiliyor. Ee, öncelikle biz işe alım süreçlerinde ilanlarımızı LinkedIn üzerinden yayınlıyoruz ve başvuruları almaya başlıyoruz. Akabinde başvuru kriterlerimize uygun adaylarla ilk olarak insan kaynakları görüşmesini organize ediyoruz. Burada insan kaynakları olarak şirketimizin vizyonunu oluşturan yetkinlikleri ölçümlediğimiz bir ön görüşme yapıyoruz adaylarla. Adayların genel eğitim ve iş tecrübelerini dinleyip aslında öncelikle R B kültürüne uyumları, işte bu neleri kapsıyor derseniz başarı odaklı olabilmek, ortaklık kurabilmek, sorumluluk alabilmek, sonuç odaklı olmak, iletişim becerilerinin kuvvetli olması, adayın kendini iyi ifade edebiliyor olması, ikna kabiliyetinin yüksek olması gibi yetkinlikleri ölçmeye çalışıyoruz adaylarında. E, tabii özellikle pandemi dönemiyle birlikte tüm mülakatlarımızı biz dijital ortamda yapıyoruz. Tabii bu da bizi artık dijitalleşen çağda, e, kişilerin kendini iyi ifade edebilmeleri ve bizim baktığımız iletişim yetkinliğinin altına farklı ve yeni bir alt başlık oluşturdu.
Özellikle online mülakat kısmında oradaki adayda ne bekliyorsunuz ilk görüşmede? Online tarafı.
İlk görüşmede öncelikle kendini rahat ifade edebiliyor mu?
Heh.
E, bu bizim için çok önemli. Çünkü, e, pozisyon itibariyle aslında bu adaylarımız gün içerisinde sürekli iletişim halinde, birileriyle iletişim halinde olan ekipler, işte doktorlarla, eczacılarla, sağlık çalışanlarıyla iletişim halinde olan ekipler ve kendilerini iyi ifade etmeleri aslında R B'yi de iyi ifade etmeleri anlamına geliyor.
Bizim en önemli baktığımız şeylerden bir tanesi bu İK mülakatımızda. İlk mülakatımızı olumlu geçiren adaylarımız aslında bir sonraki aşamada bölge müdürlerimizle bir mülakat organize ediyoruz. Burada bölge müdürlerimiz aslında biraz daha iş odaklı bir mülakat yapıyorlar adaylarla. Bizim R B'de bu pozisyonlar özelinde genel olarak baktığımız altı tane yetkinliğimiz var. Bu yetkinlikler ve tabii bunların bir de alt kırılımları var. Bunlar neler diye belki merak ediyor olabilir insanlar.
Böyle çok kısa bahsedebiliriz belki.
Tabii tabii. Genel olarak iç pazar görüleriyle alakalı işte kategori, kanal uzmanlığıyla ilgili sorular. Müşteriyi anlamaya yönelik adayın yetkinliklerini ölçmeye yönelik sorular soruyoruz. Satış müzakere becerileri nasıl? Hikayeleştirme kullanıyor mu? Bir müzakere planı yapıyor mu? Analiz yeteneği nasıl ve bu analizleri iş odaklı kullanabiliyor mu? Bunlara genel olarak bakıyoruz bölge müdürümüzle olan mülakatımızda. Tabii burada daha önce bahsettiğim eczane ve doktor kanalında şöyle farklılaşmalar olabiliyor. Örneğin doktor tarafındaki pazar içgörülerinde hastayı anlamaya yönelik bir alt yetkinliğe bakarken diğer tarafta eczacıyı anlamaya yönelik yetkinlikler ön plana çıkıyor. Bu mülakatı da başarıyla tamamlayan adaylarımızı bir genel yetenek testi yönlendiriyoruz. Ee,
Bu genel yetenek testi nasıl oluyor? <laughs> Neye bakıyorsunuz en çok?
Tabii. E, bu aslında genel yetenek testi belli başlı temel zihinsel becerileri ölçen bir test. Burada işte adayın analitik düşünmesi, sayısal yargılaması, sözel anlaması ve dikkatle ilgili adaylara kırk tane soru soruluyor. elli dakika süreleri <laughs> var ve buradan adayların aslında başarılı olmalarını bekliyoruz.
<laughs>
Çünkü bu yetkinlikler, buradaki ölçülen yetkinlikler ve beceriler aslında iş hayatında çok sıklıkla kullanacakları beceriler. Genel olarak bu şekilde.
Evet, süper. O zaman genel yetenek testini geçtikten sonra sizin gözünüzdeki sonraki adım?
E, Bir sonraki adımımız aslında en önem verdiğimiz adımlardan bir tanesi. Adaylarımızla bir vaka çalışması yapıyoruz eğitim müdürümüzle birlikte. Biz bu vaka çalışmalarına çok önem veriyoruz. Burada eğitim müdürümüz ilk olarak adaylarla tanışıyor ve onlara vakayı anlatıyor. Akabinde adaylara bir otuz dakikalık bir süre veriliyor. Adayın hem vakayı analiz edebilmesi ve aslında aksiyonlarını planlayabilmesi için. Bu vakalar nasıl oluyor? Çok az bahsedeyim isterseniz. Örnek olarak adaylara ilk olarak belli başlı rakamsal veriler verebiliyoruz.
Tabii, evet.
İşte bu verilerle nasıl bir iş planı yapıyor, bu verilerle önceliklendirdiği ürünler neler oluyor, pazarlar neler olabilir önceliklendirdiği, rakiplerin başarılarını nasıl analiz ediyor ve buna karşı nasıl aksiyon planları alıyor. Genel olarak böyle bir vaka çalışması yapıyoruz.
Hı hı. Yeni mezuna da aynı süreçleri yapıyorsunuz değil mi burada?
Yeni mezunlara da aynı süreçleri yapıyoruz.
Yani süper, tamam. Hı hı.
Tabii ki yeni mezunu değerlendirirken, yani tecrübeli bir adayda baktığımız bazı yetkinlikler ve beceriler de yeni mezunlarda çok daha farklı olabiliyor. Onun da altını çizmek isterim. Vaka çalışmasından sonra da en son bir satış müdürü ve İK müdürümüzün de katılımıyla çok kısa bir görüşme yapıyoruz. Burada da gene adayın R B kültürüne uyumu ve yetkinlikleriyle ilgili bir mülakat oluyor. Daha sonra süreci başarıyla tamamlayan adaylara aslında ekibimize hoş geldin diyoruz.
Süper, çok teşekkürler. Buradan şeye bağlayacağım. Yani bu, ııı, yeni mezun adaylar bu süreçle sizin ekibinize dahil oldu. Daha sonra bu Tıbbi mümessil tarafı, özellikle o tarafta kariyer yapmak isteyen adaylar için, e, şunu da sormak istiyorum.
Evet.
Yani kariyer yolculuğu R B'nin içerisinde nasıl destekliyorsunuz o adayları içeri girdikten sonra?
Hı hı. Hı hı. Söylediğim gibi sahadaki çalışanlarımız bizim için çok kıymetli. Öncelikle bu pozisyonun, yani saha satış temsilcisi pozisyonunun bu işin mutfağı olduğunu asla unutmamak gerekiyor. Bazen adaylarda bu pozisyonla ilgili yeni mezun adaylarda biraz daha farklı bir algı oluşabiliyor. Fakat hayatta yaptığınız her hareket aslında kendinize kattığınız her şey size başarı olarak dönüyor. Yeni mezun bir adayın burada edineceği tecrübe bence kesinlikle emsalsiz. Üstelik bunu bu genç yaşta deneyimlemek ileriki iş tecrübelerinde ona çok farklı bir bakış açısı sağlıyor olacak. Özellikle ve özellikle satış alanında bir kariyer yapmak isteyen adaylar için. Sahanın bakış açısını bilmek, doktorlarla, eczacılarla bir bağ kurmak, onları kendi çalışma ortamlarını gözlemlemek, sipariş almak, tanzim ve teşhirin önemini anlamak, karşındakini ikna etmek ve aslında bütünsel bir şekilde baktığımız zaman bu işin bir parçası olmak özellikle yeni mezun adaylar için bence çok kıymetli. Ayrıca R B gibi şirketlerde çok güzel kariyer programları var. Bizim de bir kariyer programımız var, Geleceğin Pusulası isimli. Adaylarımız da tabii bu programla katılıp, e, kariyerlerine farklı bir yön verebiliyorlar. İsterseniz bu programdan da kısaca bahsedebilirim size.
Evet, galiba o programda kariyer yolculuğunda hani bölge müdürüne kadar, hani müdürlüğe kadar yükselen bir süreç. Hani yeni mezun olarak R B'ye giriyorsunuz ve, e, sonunda müdür olarak sizin desteklediğiniz belli başlı programlar, eğitimler var. Böyle çok kısaca ondan da değinirsek güzel olur o tarafa.
Hı hı, hı hı.
Hı hı.
E, tabii ki bu kadar önemli bir ekip bizim için. E, onların etkinliklerini ve verimliliklerini artıracak her türlü projeyi hayata geçirmek ve desteklemek bizim için kritik önemde. Söylediğim gibi Geleceğin Pusulası isimli bir kariyer programımız var. Bu program aslında bir yıllık saha çalışanların kendi kariyerlerine yön verebilecekleri bir gelişim. Program için Kasım ayında başvuruları almaya başlıyoruz. E, başvurular için belirli bir performans kriterimiz var tabii ki. E, bu performans kriterini sağlayan adaylarımızın bizim için öncelikli olan hevesli ve istekli olmaları. Kendi kariyerine sahip çıkmak R B'de çok önemli. O yüzden ne kadar hevesli ve istekli olurlarsa bu onların performansına da bildiğiniz üzere yansıyor. Bu bizim için çok önemli kriterlerden bir tanesi. O nedenle programı bir niyet mektubu ile, e, başvurmalarını bekliyoruz. Aynı zamanda yöneticilerinden adaylarımızın yetkinlik bazlı bir er referans mektubunu da hazırlamalarını rica ediyoruz. Akabinde tüm adaylarımızın genel yetenek ve durumsal yargı testini alıyoruz. Genel yetenek testinden daha önce bahsetmiştim kısaca. Durumsal yargı testinden de bahsedeyim isterseniz.
Evet. Evet, durumsal yargı testi, evet. Orada neyi ölçümlüyorsunuz ya da oradaki sizin beklentinizi karşılayamazsa direkt eleniyor mu?
Hı hı. Durumsal yargı testinde aslında adayların, e, günlük iş hayatlarında karşılaşabilecekleri senaryolar üzerinden onların muhakeme ve karar verme becerilerini ölçmeye yarayan bir test bu. yirmi dört tane soru soruluyor. Burada işte sonuç odaklılık, öğrenme çevikliği, ikna ve analiz yeteneği gibi aslında gene belli başlı yetkinlikler ölçülüyor. Bu testi de yaptıktan sonra adaylarımızı bir değerlendirme merkezi uygulamasına alıyoruz. Bunları biz bir eleme aracı olarak kullanmıyoruz. Değerlendirme merkezi uygulamamızdan sonra bütünsel bir şekilde bütün testlerini değerlendirerek bir karara varıyoruz aslında. E, değerlendirme merkezinde iki tane değerlendirici tarafından adaylarımız işte analiz, rol oyunu gibi araçlarla gene vakalar üzerinden, e, bir değerlendirmesi yapılıyor. E, bunu biz burada yapmıyoruz. Hizmeti Assessment Systems'tan alıyoruz. E, çok teşekkür ediyoruz bu arada bu süreçlerde bize destek olduğunuz için.
Aha.
Burada aradığımız yetkinlikler aslında bir bölge müdüründe aradığımız yetkinlikler. Bölge müdürü de satış temsilcisi pozisyonunun aslında bir üst pozisyonu.
Bir tane örneğiniz var mı? Hani böyle yeni mezun süreciyle R B'ye giren ve şu anda kariyer basamaklarını <laughs> böyle tek tek tırmanan bir örneğiniz var mı?
Çok var. <laughs> Çok var.
Aa, süper.
M T olarak girip, e, şu an, e, mesela yani yurt dışına çalışan, e, yurt dışına giden çok, e, çalışanımız oldu.
Heh, süper.
Şu anki mesela satış müdürümüz gene M T programlarından, e, çıktı açıkçası.
M T program, evet.
E, o yüzden R B'de bu anlamda kendi kariyerine sahip çıkan ve aslında bu programlarla da desteklenen adaylarımızın hepsinin önünün çok açık olduğunu söyleyebilirim size.
Süper. Zaten anlattıklarınızdan da anlıyoruz ki eğitim, gelişme R B için çok önemli bir yerde. Şimdi ben burada bir kısaca bu süreçleri anladık.
Doğru.
Yani kariyer yolculuğunu anladık, işe alım süreçlerini anladık. Ben böyle bir başa dönüp çok kısa bir soru sormak istiyorum. Özellikle ilk görüşmede ne olmazsa R B direkt olarak adayı eler?
R B ne olmazsa, e, direkt adayı eler. En büyük önceliğimiz bizim dürüstlük. E, her zaman, her koşulda doğru olanı yapmak R B olarak en önemli prensibimiz aslında bizim ve kırmızı çizgimiz.
Hı hı.
E, dürüst olmayan, sorduğumuz sorularda bizi yanıltmaya çalışan adaylarla ne yazık ki ilerleyemiyoruz. Ayrıca adayın her koşulda, her vaka çalışmasında da, yaptığımız vaka çalışmalarında da şirket çıkarlarına ters olsa bile doğru olanı yapması bizim önceliğimiz.
Süper, süper. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi Gökçe, birazcık da seninle ilgili merak ettiklerimiz var. Çünkü e, kariyer yolculuğuna insan kaynakları departmanında başlamadın. Farklı sektörlerde deneyimin var. Hani e, bu tarafa nasıl geçtin? Oradan böyle kısaca bahsedebilir misin? Yani İ K'da olmayıp da İ K'ya geçmek isteyen adaylarımıza biraz örnek olsun.
Tabii ki. E, aslında benim kariyer yolculuğum içerisinde gerçekten çok fazla çeşitlilik barındırıyor. Üniversitede turizm, e, işletmeciliği okudum ve mezun olduktan, e, bir sene sonra Amerika'da Hilton Otellerinde yönetim stajı yaptım. Türkiye'ye döndükten sonra işte Four Seasons, Radisson gibi otellerde çalıştım. En son, e, misafir hizmetleri müdürü olarak görev alırken, e, aslında eşimin de turizm sektöründe olması sebebiyle biraz da böyle ailevi sebeplerden sektör değiştirmeye karar verdim. Çalık Holding'de çalışmaya başladım. E, burada beş yıl üst düzey, e, yönetici asistanlığı ve kurumsal iletişim şefliği yaptım. Burada çalışırken, e, Bahçeşehir Üniversitesi'nde pazarlama iletişimi ve halkla ilişkiler yüksek lisans programını tamamladım. Daha sonra üç yıl önce bir insan kaynakları firmasından <laughs> gelen bir telefonla aslında benim R B yolculuğum başladı. Yeni kurulan sağlık iş birimi için bir yönetici asistan arayışları vardı.
E, markalarını biliyordum ama R B ile ilgili aslında çok fazla kurumsal olarak bir şey yoktu kafamda.
<laughs>
Daha sonra görüşmeye geldim ve bir önceki genel müdürümüz Tosif Faysal ile tanıştım. E, kendisi gerçek bir liderdi gerçekten. İlk tanıştığınızda da bunu hissedebiliyorsunuz. R B markası, ürünleri, e, vizyonu ve değerleri aslında bana çok, e, yakın geldi ve bu ekibin bir parçası olmak istedim. E, bizim R B'de, e, çok sev-, benim çok sevdiğim ve aslında bana inanılmaz hitap eden bir sloganımız var. Freedom to Succeed. Bunun en güzel örneklerinden bir tanesi <laughs> olduğunu düşünüyorum ben açıkçası.
Hı hı.
Çünkü yönetici ol-, asistan olarak başladığım görevimde aslında bana verilen ek görevlerde, yani bu her zaman R B'de oluyor. E, size ek görevler, ek projeler tanımlanabiliyor. E, evet, doğru.
Şey, görev tanımı dışında galiba değil mi? Gelişmeniz için. Hı hı.
Doğru, gelişim için. E, bu projelerde her zaman elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım. E, her zaman yaptıklarımın üzerine koymaya çalıştım. E, işte eksiklerimi belirledim, almam gereken eğitimler varsa ben aldım, şirketim bu konuda bana çok destek oldu ve bir sene önce aslında bu aldığım ek görevlerin ve projelerin başarıyla sonuçlanmasıyla bu sorumluluklarım resmiyet kazandı ve saha satış insan kaynakları iş ortağı olarak görevime atandım.
Evet, çok değişik bir kariyer yolculuğu var. Şu anda da hani senden şunu duymak istiyoruz. İnsan kaynaklarına geçmek isteyen adaylar için, çünkü çok farklı yerlerde çalışmışsın. Hani nasıl insan kaynaklarına karar verdin ve buraya geçişte, e, en tepedeki, yani insan kaynaklarının en tepesindeki kişilerin desteği ne yönde oldu?
Aslında kariyer hayatım boyunca tüm deneyimlerimde insanları anlamaya ve onların sorunlarına çözümler bulmaya yönelik çalıştım. E, bu bence insan kaynaklarında çalışmak isteyen adayların ilk önce bakmaları gereken, kendilerine bakmaları gereken özellik. Ben insanları <laughs> seviyor muyum ve onları anlamaya, onların sorunlarına çözümler bulmaya hazır mıyım? E, tabii turizm sektörüyken bu, turizm sektöründeyken bu misafirlere yönelikti. İşte onların seyahat deneyimlerini, kaldıkları, misafir oldukları süre boyunca oteldeki deneyimlerini aslında iyileştirmeye yönelik bir çalışmaydı. Ama insan kaynaklarında ise bu biraz daha evrilerek çalışanların aslında kariyer yolculuklarında onlara daha nasıl iyi bir yolculuk yaptırabiliriz? Bunun üzerinde biz burada çalışıyoruz. İnsan kaynaklarında iletişimin ve insanları anlamanın ne kadar önemli olduğunu herkes, e, biliyordur diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, bu yönümün de kuvvetli olduğunu düşünüyorum açıkçası. Burada tabii yöneticilerimden de çok destek gördüm. R B'de bu anlamda inanılmaz bir, e, destek vardır.
Süper. Peki şöyle bir, e, örnek olsa, diyelim ki, e, C V'sinde işe alım tarafında, insan kaynaklarına işe alım tarafına başvuracak bir adayımız var. Hiç de tecrübesi yok. E, bu adaylara karşı, e, R B açık mı? Hani değerlendiriliyor mu? Genellikle şey olur ya, insan kaynakları alanında en az iki yıl, <laughs> üç yıl tecrübeli. Hani siz o tecrübeye gerçekten bakıyor musunuz? Yoksa direkt yeni mezun insan kaynaklarında çalışmak isteyen bir adayda başka potansiyellere mi bakıyorsunuz?
Aslında şöyle, bu soruya şöyle yanıt verebilirim. Tabii ki yeni mezun, e, adaylarımızın hiçbir iş görüş, hiçbir iş tecrübeleri olmasa da E, bizim için kesinlikle hani en baştan elenir diye bir şey söyleyemiyorum size burada. Ama tabii ki adayın bir staj geçmişi olması, insan kaynaklarında olmasa da farklı alanlarda bir, e, az da olsa bir iş tecrübesinin olması adayı ön plana çıkaran özelliklerden bir tanesi olur. Ama adayımız eğer gerçekten yetenekli, bu işte, e, bu işe gönül vermiş, bu işte çalışmak isteyen, istekli ve azimli bir adaysa kesinlikle onlara da şans veriyoruz. Asla ilk başta elemiyoruz.
O zaman süper. Ben bu son söylediğinizden şöyle bir şey anladım. C V'de mutlaka, yani yeni mezun da olsa üniversite zamanı boyunca adaylarımız staj deneyimine bakıyorsunuz. Yani adaylarımız orada bol bol staj yapsınlar. Aslında aynı departmanla ilgili olmayabilir, farklı departmanlarla da ilgili olabilir ama sizin baktığınız şey orada tamamıyla deneyim kısmı.
Kesinlikle adayların aynı zamanda kendilerini tanıyabilmeleri, hangi işten daha çok zevk aldıklarını, hangi alanda kendilerini geliştiriyor, geliştirmek istediklerini bilmeleri de bu noktada çok önemli. Eğer bu deneyimi üniversite yıllarında yaşarlarsa iş hayatına atıldıkları zaman bence, e, diğer adaylara göre biraz daha avantajlı olduklarını düşünüyorum. En azından bu tecrübeleri yaşayıp kendi kariyerlerine de yön verme noktasında kararlarını daha sağlıklı alabilirler.
Süper. Peki, e, son soruma geleceğim Gökçe. Senin hiç unutamadığın bir mülakat anın var mı adaylar tarafından? Hani varsa bize anlatabilir misin? Değişik olan bir örnek.
Tabii. Aslında ilk mülakatımı hatırlıyorum. Mezun olduktan sonraki ilk mülakatımı. Yani ger- gerçi üzerinden yaklaşık on beş yıl geçmiş ama <chuckles> e, şu nedenle hatırlıyorum, çok istiyordum o işi.
<chuckles>
İstanbul'un o dönem en iyi otellerinden biri olan ve bizim aslında böyle okulda okurken kitaplarda okuduğumuz işte Türkiye'nin ilk beş yıldızlı oteli diye böyle anlatılan ve aslında sektörde ekol olan otellerden bir tanesi.
<chuckles>
Ee, yeni mezun olarak mezun olduktan sonra aslında otelde çalışmaya başlamak gerçekten çok önemli bir durumdu o dönem için. E, resepsiyonda bir pozisyon vardı ve, e, bu pozisyon aslında gece çalışılacak bir pozisyondu. Yani gece saat on birde başlayacak ve saat sabah yedide bitecek bir mesaiydi. Ve ben tabii çok istiyordum bu pozisyonu. Finans direktörüyle bir görüşme yapmıştık. Benim de o dönemdeki C V'm yeni mezunlara göre daha dolu bir C V'ydi. İşte Erasmus programına katılmıştım, staj yapmıştım İspanya'da vesaire böyle şeyler vardı. Kendime de güveniyordum. Hatta böyle mülakata çağırdıkları zaman şey diye düşünmüştüm. Tamam, mülakata gidebiliyorsam ben bu işi alırım herhalde diye düşünüyordum açıkçası. Fakat olumsuz yanıt geldi. Ee, sebebi de bu pozisyonda çok uzun süre çalışmayacağımı düşünmeleriydi. İşte onlar birini yetiştirip o pozisyonda uzun süre tutmak istiyorlardı. Çok fazla sirkülasyon olsun istedikleri bir pozisyon değildi. O nedenle olumsuz sonuçlanmıştı ama böyle beynimde yer etmiş.
Hı hı.
Unutmuyorum o ilk görüşmemi. <chuckles>
Sence o algıyı nasıl a-, aldılar senden? Hani bu adaylara da bir tavsiye olsun, çok istedikleri bir pozisyonla ilgili ya da olumlu geç, bazen çok olumlu geçtiklerini düşünüyorlar ama hani, e, olumsuz bir geri bildirim alıyorlar.
Hı hı.
Sence bu algıyı nasıl ve-, veriyor adaylar karşı tarafa?
Yani o dönemki benim düşündüğüm şey, ben biraz daha sosyal bir profildim, eee, düşündüğünüz zaman ve, eee, hani işte Üniversitedeyken çok aktif bir öğrencilik hayatım vardı. İşte farklı programlara katıldım. Sanırım gece çalışmanın mesela beni o sosyal ortamlardan biraz daha uzak tutup mutsuz edeceğini düşünmüşlerdir diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, aslında böyle bir şey kesinlikle yoktu. E, çok istediğim ve gerçekten hani uzun dönemde çalışabileceğim bir pozisyonda. Aslında burada bence yanlış bir <laughs> eleme yaptıklarını düşünüyorum şu anda olsam.
<chuckles>
E, adaylar bazen böyle mesaj verebiliyorlar ama tabii bu noktada bence on beş yıl önceyle şu anı biraz daha birbirinden ayırmak lazım. O zamanki mülakatlarla şu anki mülakatlar bence birbirinden çok farklı. Şu an adaylar çok daha açık. Özellikle jenerasyon, yeni genç de, jenerasyon bu konuda çok daha açık.
Hı hı.
Ne istediklerini, e, ne beklediklerini çok daha güzel ifade ediyorlar. O yüzden aslında açık olmak buradaki en önemli noktalardan bir tanesi. Açık oldukları sürece e, bence artık yeni insan kaynakları yöneticileri de onları iyi anlama noktasında o zamanki döneme göre çok daha yol kat ettiler.
Gökçe, bugünkü sohbetimiz için çok teşekkür ediyorum. Bir röportajın da sonuna geldik. Assessment Systems olarak bizler şirketlere ölçme ve değerlendirme hizmetleri konusunda destek oluyoruz. Fakat bu videolarda senin yanındayız. Soruların olursa videonun altına yorum bırakarak bizlere ulaşabilirsiniz.